Şimdi ama ama bu girişi bin dokuz yüz yirmi Şey, önemli değil. Ben şimdi Var bize değil mi? Geçen sene Hanım göndermiş. Biraz daha ihtiyacımız var ama yol yapıldı. Burada ortaya çıkardığımız heykel yere düşmüş vaziyette, yatık, giyimli bir e, kadın heykeli. Ama kime ait olduğunu bilmiyoruz. Bu şekilde devrik olması büyük olasılıkla altıncı yüzyılda buradaki ilerideki sütunlar da bize onu gösterdi. altıncı yüzyıldaki depremde bu olduğu gibi heykel aşağı inmiş. Ki zaten bizim yaptığımız çalışmalarda heykelin kolu ayrı bir yerde çıktı, kaidesi ayrı bir yerde çıktı diyoruz. Yani bir tanrıça mı ya da o zamanki burayı idare eden şimdiki işte belediye başkanı gibi düşünelim, onun eşi miydi? Yani burada önemli birisinin eşine ait de olabilir, bir portredir. O çağda gerçekten yaşamış bir kadının heykeli de olabilir. Adlandınız. Eminim çalışmalarda bunun başını bulacağız. Ondan sonra da gerçek ismini hep beraber e, sizlerle paylaşacağız.
Burası Anemurium Antik Kenti. Hepimizin bildiği işte Mersin'in Anamur ilçesinde, yaklaşık kent merkezine on kilometre uzaklıkta.
E, ağırlıkta milattan sonra ikinci yüzyıldan altıncı yüzyıla kadar yapıların yoğun bulunduğu bir kent. E, biz burayı şöyle adlandırıyoruz, bir zaman kapsülü gibi. Buraya girdiğiniz an tam bin sekiz yüz yıl öncesine ışınlanıyorsunuz. E, kentin kuruluş tarihçesiyle ilgili farklı rivayetler olmakla beraber biz arkeoloji, arkeologlar işe e, elimizdeki net bilgilerle bakarız. Mimari olarak milattan önce ikinci yüzyıl, buluntu olaraksa milattan önce beşinci yüzyıla kadar gidiyor. Yani kent iki bin beş yüz yıl öncesinde varlığını net olarak biliyoruz. Ama Hititlere kadar gittiği de e, söyleniyor ama bununla ilgili henüz bir bilgimiz yok. E, içinde bulunduğumuz yer bizim e, aşağı şehir deyip kamusal binaların çokça olduğu e, aşağı düzlük alanda bulunuyoruz şu an. Denize yakın bir bölümde ve burası e, liman hamamı olarak adlandırılıyor. Biz liman hamamında çalışmalara başlamıştık. Hamamın fonksiyonları, niteliği ne diye. Açtığımız sondajlarda çok ilginç kalıntılarla ve buluntularla karşılaştık. Bir buranın nimfeum, yani antik çağda bir çeşme anıtı olduğunu düşünüyoruz. Ve bu çeşme anıtını süsleyen çok güzel bir kadın heykeliyle karşılaştık. Kadın heykeli diyorum çünkü e, şeyini bilmiyoruz, e, kime ait olduğunu, çünkü henüz başını bulamadık. Şu an e, ayakta duran, giyimli, milattan sonra ikinci yüzyıla ait bir e, kadın heykeli var. E, başı, kolları ve ayak kısmı henüz eksik. Kollarının birincisini daha sonra bulduk. Çalışmalar devam ediyor. Ümit ediyorum ki başında bulacağız. Milattan sonra ikinci yüzyılda gerçekten yaşamış birine ait bir portre de olabilir ki eğer öyleyse biz e, bin sekiz yüz yıl önce burada yaşamış ilk defa birisinin e, süliyetiyle, resmiyle, heykeliyle karşılaşmış olacağız. Roma çağında bu portre sanatı çok gelişmiştir. Hani bu heykelin bir diğer özelliği ise Anemurium Antik Kenti'nde bu birinci dönem kazıları diyelim. Yani bizden önceki ekipler tarafından yapılan kazılarda da böyle bir heykel bulunmadı. Yani şu an bizim en anıtsal e, buluntumuz e, bu yapı içerisinde çıkmış durumda. İlk defa bulundu, ilk kez. Yani zaten bizi heyecanlandıran o. Böyle tüylerim diken diken oldu. Çünkü çok güzel bir duygu. Buraya geldim ilk gördüğümde de yani insan oturup saatlerce izledim. Çünkü e, tabii ki bizim için bütün buluntular tarihi açısından çok önemli ama böyle anıtsal olduğu zaman e, ve bir de insanla alakalı daha fazla veri verebilecek bir şey olduğu zaman bizim için çok daha e, büyük önem arz ediyor.
Bir kadın heykeli e, kazı çalışmaları sırasında bulundu. E, bugün de e, belediye başkanımızla, kazı başkanımız, Kültür Bakanı temsilcilerimizle birlikte heykeli yerinden alıp e, inşallah e, müzeye e, göndereceğiz. E, bu kadın heykelinin bulunmasından dolayı çok mutluyuz, heyecanlıyız.
Bu Anamur turizmine çok büyük katkısı olacağına inanıyoruz. Çünkü Anamur gerçekten tabiatıyla güzel bir memleket ama tarihiyle de güzel olduğunu biliyorduk. Fakat bu yeni çıkan eserlerle Anamur'un önemi daha da artacağını çok iyi biliyoruz.
Alt önceki halinden geçiyor ve bizim buradaki yapı yaşın e, mermer ocağına mı ait? Bunları yapacağımız analizlerle kesinlikle.
Abi buralarda şey yaptım.